Özellikle Çinelilere ve halkıma çok seviyorum. Kendimi tanıtmak için de ben Yücel Eşiyok. Parti konusunda, siyaset konusunda delegeliğimden başladım. 1986 yılında bizim o zaman AP, Doğru Yol, Demokrat Parti, 3 tane parti değiştirdik. Hiç çizgimizde sapmadık, yine sapmayız. Kanımız aksa Demokrat Partiliyiz şu anda. Bizim burada sağın dediği olur. Ama bizi bölüyorlar. Bizi bölüyorlar. Ama bu hata bölünmemesi için bu dönem herkes beklemekte kalsın diyorum. Siyasi partiler için söylüyorum. Sağcılar için söylüyorum. Özellikle buna. 2000 Haziran'ın 12'sinde AK Parti bizden Demokrat Parti olarak benim AK Parti, MHP kardeş parti. Demokrat Parti üçümüzün bir sağcı olması. Ben sağcıların hep bir yerde toplanacağına inanarak zaten de daha önce Demokrat Parti'den ondan aday oldum. Seçim alırız diye ondan düşünerek aldım. Sağı nerede fazla? AK Parti'de fazla ise AK Parti'nin adayı. Ama bölmeye çalışıyorlar şu anda. Yine Demokrat Parti, AKP, MHP üçlü bir çalışma burada belediye başkanlığını alır.
Bu bölmeye çalışma AKP tarafından mı, CHP tarafından mı?
CHP tarafından. CHP kendi, şimdi normalde 3 tane sağ parti, bir tek Aydın'da da aynı oldu. Çine'de de aynı. Mesela %70 sağın oyu, %25, 26 ile <clears throat> Özlem Çerçioğlu. %70 nerede bunun? Birleşeceğiz. Ama biz geçen dönem böyle bir darbe yedik. Bu dönem inşallah o darbe düşmeyiz. O hata düşmeyiz. Düşmeyiz.
Yani o zaman AKP, MHP, Demokrat Parti ortak mı seçime girecek?
Benim görüşüm o.
Temenniniz o.
Evet. Bir kere şu çok önemli. Çine'de Demokrat Parti'de kendini ispatlamış. AK Parti'den aday olmak şartıyla Aday olunursa kimse bunun önünde duramaz. Elbette MHP'de. Ha, bugün AKP Demokrat Parti kökenli MHP'nin arkadaşları da aynı bizim arkadaşlarımız. Dostumuz. Partilimiz. Kardeş partiyiz. Biz sağcıyız. Zaten bundan sonra Çine'de de bir sağ bir sol var.
Şimdi şöyle bir şey de oluyor. Siz diyorsunuz ki Demokrat Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi daha köklü bir parti. AKP Çine'de işte 2000'li yıllarda kuruldu. İşte bizlerden kopan insanlar bunları destekledi. Ama biz Demokrat Parti'de yetişmiş AKP bizim adaylığımızı kabul ederse, alırsa Çine'de veya Aydın'da iktidar oluruz diyorsunuz. Belediyelerde başkanlığı alırız diyorsunuz.
Şimdi zaten demek istedim şu. Demokrat Parti de kendini ispatlamış. AK Parti'de aday olmak şartıyla demek ne demek? Bizim nasıl birleştirebiliriz biz insanlara? Tamam, bir ben olsam tamam AK Parti'yi destekliyorum. Bunu destekledim zaten. Evet de açık açık destekledim. 12 Haziran'da da açık açık destekledim. Ama ben partimden yine istifa etmedim. Bak ilçe başkanlıktan istifa ettim. Açık olmaz diye. Ama benim açık açık AK Parti'ye destek verdim. Konvoyunu da girdim, desteğini de verdim. Ama bu benim şansımı değil. Bunu gerçekleştirdim. Arkamdaki insanlar 14 bin oy aldı. AK Parti. AK Parti'nin 9 bin oyu geçmemiştir daha hayatta. Bizim 7175 oyumuz vardı. 2009'daki seçimlerde bir tane il genel meclisi çıkardık. 5 tane meclis üyesi çıkardık. Çine'de. Buna açıkça bellidir zaten oyumuz. Bu oyumuza 800 düşürdük. Neden düşürdük? Düdük çaldık. Arkadaş, <clears throat> bizde, bizim partimizde, bizim partimiz kötü kötü diye oy vermedik, yapmadık. Öyle düşüncemiz yok asla bak. Kanımız aksa yine bu diyoruz. Ama o günkü şartlar biz aşamayacağımız için. Ama hiç olmasa sağa gitsin, kardeş partimize oy gitsin gibesiyle biz solcu değiliz. Solcu olamayız zaten. Ama biz demokratçı parti olduğumuz için bize başkası faydalanmasın, AK Parti faydalansın diyerekten biz oy verdik.
Dikkatle dinliyorum sizi. Hem tecrübeli bir siyasetçisiniz.
Çözemediğim yer şurası. Demokrat Parti'nin Çine'deki oy potansiyelini söylüyorsunuz. Ciddi bir rakam. Bu böyleyken niçin hani diyorsunuz ya Demokrat Parti'de yetişecek ANAP'tan aday olmak şartıyla niçin Demokrat Parti kendi içerisinde burada aday çıkartıp tıpkı 2009 seçimlerinde olduğu gibi bu 2014 seçimlerinde de bu şekilde bir şeyle halkın karşısına çıkmıyor?
Çok güzel bir şey söylediniz. Çok güzel bir şey. Aslında istediğimiz arzular onlar. Ama olması mümkün değil. Neden mümkün değil? Biz Çine'de varız ama Türkiye'de yokuz. Çine'de de oyumuz yetmiyor. Belediye başkanlığını almamız için yetmiyor. Hele bu dönemden sonra daha da yetmez oldu. Bu yeni bütün şehir olayından sonra biz Çin'e daha önce 13 bin kişiye hitap ediyordun Demokrat Parti. Şimdi 50 bin kişi hitap edecek köylerde girdiği için seçime. Ama biz oralarda varız. Her yerde varız biz. Ama bizim oyumuz yetmiyor. Bizim oyumuz da yetmeli. AKP'nin oyu da yetmiyor. Bana göre. Ama biz birleşmemiz için, Çine için salıcıyız biz. Benim kanım aksa Demokrat Parti diyorum. AK Parti'den, neden AK Parti'yi çok seviyorum? Gerçekten çok seviyorum. Neden sevdiğimi de açık söylüyorum. 1988 doğumlu oğlum var benim. O zaman AKP'de bir parti yok. Veya böyle bir Tayyip Erdoğan gibi bir adam İstanbul'da belediye başkanımızdır, başbakanımızdır ama o zaman için bunların böyle başbakan olacağını, bilmem ne olacağını aklımız ucuna geçmiyor. Ben Menderes'i çok sevdiğim için oğlumun adını bile Mutlu Menderes'i koydum. Ha bugün Tayyip'i neden çok seviyorsun diye sorarsan, Tayyip'i neden çok seviyorum? Benim başbakanıma, Menderes'ime çok sahip çıktı. Hala sahip çıkıyor. Hala televizyonlar, eskiden yok muydu televizyonlar? Şimdi başbakanım ben 3-5 seneden beri, Tayyip iktidardan beri, 2000 yılından beri televizyonlarda görmeye başladık.
Ama şöyle bir haksızlık etmiyor musunuz Sayın Eşiyok? Yani şimdi Süleyman Demirel hem 6 kere gidip 7 kere gelen, sonra bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı yapan devlet adamı Adnan Menderes'e sahip çıkmadı mı? Sayın Tansu Çiller Başbakanımız Adnan Menderes'e, Sayın Başbakanımız Adnan Menderes'e sahip çıkmadı mı?
Evet.
Efendime söyleyeyim, bugünkü genel başkanları Doğru Yol Partisi'nin işte Süleyman Soylu olsun, Mehmet Ağar olsun, bunlar Adnan Menderes'e sahip çıkmadı mı? Özal 2000'li yıllarda Şeyin Adnan Menderes'in mezarını alıp taşıdı. Yani bunlar sahip çıkmadılar mı? Yalnız Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız mı Adnan Menderes'e sahip çıktı? Bunu sormam lazım.
Evet, ben anlatayım. Bir kere Tansu Çiller, Demirel sahip çıktı. Ne kadar sahip çıktı? Ne kadar sahip çıktı? Menderesciyiz. Menderes kökenine gidiyoruz. Menderes davasıyla gittik. Biz de Menderes seviyor da ya, Menderes'e sahip çıktı da gittik. O yönden gittim. Özal'a, Allah bin Cumhurbaşkanımız, Allah kanı kanı rahmet eylesin. Benim başbakanını Adnan Menderes'in Yassıada'dan cenazesini getiren o. Ben ANAP'e hiç oy vermedim. Nasip olmadı başbakanımız. Ama getirdi, Allah bin kere razı olsun diyorum. Süleyman Soylu benim kadar o da Menderesci sevdalı olduğu için, zaten televizyonlarda da gördüğümüz için o da Menderes'i hiçbir zaman için ağzından bırakmayan bir adam. Menderes'i hiçbir zaman için ağzından bırakmayan, benden fazla sevdalı diye Tayyip de bırakmayan adam. O da Süleyman Soylu da AK Parti'ye geçti. Sevdasında. Gerçekleri orada var. Ben demokratçıyım diyor. Köküm oradan gelme. Kanaksa bu. Benim Menderes'ime, başbakanıma, o yılların başbakanıma hakikaten de Tayyip Erdoğan sahip çıktı. Çıkmadı mı arkadaşlar? Televizyonlarda benim başbakanıma işkence yapan televizyonlarda görüyorum tabii. O olay, o yıllarda ben şeyde bilen değildim, dünyada bilen değildim. Büyüklerimden anlattığını göre ben Menderes sevdalıyım olduğuma. Şimdi AK Parti var da sakın AK Parti yanlış kalkma için, bir şeyler alması için veya o da aday olması için de konuşmuyorum bu kelimeleri.
Şimdi sahip yok.
Gerçekten söylüyorum.
Sahip çıktı derken şimdi hani açalım orayı. Yani Menderes'in nesine sahip çıktı?
Menderes'i televizyonlarda o yıllardaki video kayıtlarındaki gördüğümüz Tayyip Menderes'in yolunda gittiğine, Menderes'in şartlarını aldığı karşılıklı bazı şeylerde o günkü hukuku olarak demeyelim de o askerinin o geçmişteki yaşantıları biliyoruz hepsinin ne yaptıklarını gazete televizyonlar görüyoruz. Bunların yani televizyonlarda duyduğumuz kadarını söylüyorum. Benim gibi o da ben televizyonda ben birebir gelip de bundan konuşmuşluğum yok. Ama televizyonlarda gördüğümüzü göre o günkü şartlara bugün aktardıysa bana, bunu kim yaptı? Bana göre başbakan yaptı.
Sorun var mı demiş.
Peki artık sizce Çine'de sahne olacak?
Sağ ne diyorum bak. Tekrar söylüyorum. En çok oy alan Demokrat Parti belediye başkanlığında burada.